Herkese yeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve Küçük Cennetime hoş geldiniz. Bugün eşimle mısırları baktık. Mısırlar oluşmuş. Oldular artık. Onları sizlerle paylaşmak istedim. İşte ne ekersen onu biçersin dedikleri şey bu olması gerekiyor. Ektik ve hiç anlamadan büyüdüler. Şimdi de toplayıp ateşimizi de yakmıştık. Közde pişireceğiz bakalım. Tazecik süt mısır.
Yanımıza geldi.
Yan taraftan matkap sesleri geliyor, duyuyorsunuzdur. Sesi geliyordur elbet. Çalışma var, o yüzden sesler geliyor oradan. Şunu da kopar, yeterli bence. Ne diyorsun?
Tamam. Gel büyüklere bakalım.
Dolaşalım bir hepsini. Mısır bir sıra kadar ekmiştik. Keşke birkaç sıra ekseydik. Bu tarafı daha küçük, onlar daha pek büyümedi. Daha küçük koçanları. Koçan deniliyor herhalde, ben öyle biliyorum. Yanlış söylemeyeyim. Topladığımız mısırlar. Şöyle göstereyim sizlere. Süt mısır. Taptaze. Şimdi bunları gidip közde güzelce pişireceğiz. Ama yemeğimizi yiyelim ilk önce, ondan sonra. Sıcak <laughs> elimden düştü. Sıcak sıcak yiyeceğiz. Bakalım. Al aşkım. Hadi yürüyün bakalım, gidelim şimdi. Hadi anneciğim yürü. Bir tane daha mı buldun? Bak burada da var bir tane. Ama Yeter bu kadar ya. Mısırlarımıza baktık. Mısırlarımızı topladık birkaç tane. Şimdi közde pişirmek için ateşimizi de yakmışken. Bamyaları da toplamak istedim. Gün aşırı topluyoruz. Her gün bakıyorum büyümüyor. Ve ama sonrasında da büyük çıkıyor. Onlara da yanlarına gelmişken toplamak istiyorum. Şöyle bir bakalım. Başka var mı? Getir Nazgün. Yeğenimden istedim kova getirsin. Getirdi o da sağ olsun.
Hadi ben çekip tutayım mı?
Gerek yok, ben çekiyorum. Teşekkür ederim. Sen şimdi gidip kardeşinle oynayabilirsin.
Tamam abla.
Bamyayı toplayıp yapıp yemek çok güzel de toplarken işte bir tikenleri batıyor. İnsanın eli yanıyor. Eldiven takmak gerekiyor işte. Ateşimizde şey yaptık. Kuru fasulye koyduk bugün. Eşim istedi. Bir süre doldu yapmıyorum zaten. Yaza girince insan tazelik falan yapıyor. O yüzden eşim dedi bayağı oldu kuru fasulye yapmıyorsun dedi. Özledim dedi. Bir kuru fasulye koy da yiyelim dedi. Ben de koydum. Bakalım yemeğimiz pişti ama onları paylaşamadım sizlerle. Onları çekemedim. Çünkü biraz yoğundum. Gelibolu'ya falan gittik bugün. İşlerimiz vardı. Onları paylaşamadım. Ekmek yoğurdum. Ekmek pişirdim. Ekmek yapmışken de bazlama için de biraz hamur bıraktım. Bir tane daha bazlama yaptık. Annem pişirdi onu.
Yeğenim istemişti çünkü Nazgül. Az önce kovayı getirdi bana. Ekmeği yapmışken onu da yaptık. Evet, bir sıra bamyadan şu kadar çıktı. Bir yemeklik kadar çıktı. Onu da yarın öğlenlik yaparım. Onu da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet, bamyalarımı toplamıştım. Mısırlarımızı da topladık. Yemeğimizi yiyelim bakalım. Eğer yiyebilirsek onları da közde pişirmek istiyoruz. Ama sanmıyorum bu akşam yiyelim. Yarın yeriz diye düşünüyorum. Babam da geldi. Soframızı kurduk. Karpuz kestik. Turşu falan. Şunlardan neydi adı?
Fazlama.
Fazlama yaptık az önce de söylediğim gibi. Şöyle oluyor. Ekmek hamurunda. Ateş üstünde. Benden de bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Mısırlarımızı pişireceğiz. Eşim, kızım, ben burada gölge altında otururken mısırlarımızı pişirmek istedik, yiyelim. Şuradaki samanlardan da getirir misin biraz? Bayağı duman yaptı. Mısır kabuklarından atalım altına, biraz tutuşsun. Elin yanacak. Ateşimiz güzelce tutuşsun. Sonrasında mısırlarımızı pişireceğiz. Zaten başladı tutuşmaya artık. Bundan sonra da yanar. Bakalım. Ateşimiz yandı. Köz bıraktı iyice. Bakalım. Şimdi mısırları koyacağız. Böyle bir dağıtayım biraz. Biraz ön tarafa çekiyorum ki koyması, pişirmesi daha rahat olsun.
Fazla yaklaşamıyorum çünkü çok sıcak vuruyor. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Efendim anneciğim.
Çevir çevir, diğerleri çevir.
Gözlerim yandı ya. Şimdi görevi eşim devraldı. Bakalım. Nasıl tadı?
Güzel.
Mısırlarımız pişti. E? Mısırlarımız pişti, evet, biraz yandılar. Çünkü öyle bir duman var, öyle bir şey var ki gerçekten çok zor oldu pişirmesi. Tarlamızdan topladığımız, közde pişirdiğimiz güzel mısırlarımız. Anneciğim soğusun, sana öyle vereyim, olur mu? Bunları sen yiyemezsin şu anda. Ben biraz üstüne tuz ekelemek istiyorum. Ben tuzsuz yiyemiyorum çünkü. Anneciğim dökeceksin. Tadı nasıl? Beğendin mi? Güzel pişti mi? <laughs> Biraz yandılar ama olsun. <laughs> İlk defa oldu. <laughs> Sen beğendin mi anneciğim? Güzel görünüyorlar mı? Tamam. Dur ben sana vereceğim şimdi, yersin, tamam mı? Hadi ye bakalım, güzel mi? Isır. İki elle tut.
Nasıl? Güzel mi? Böyle yap o zaman beğendiysen. Hı, aferin. <laughs> Çok mu beğendin? Ya ben sana her gün yaparım o zaman. Afiyet olsun ballı şekerim. Tam onu bitir ondan sonra. Bitirmeden olmaz, tamam mı? Biz mısırlarımızı pişirdik. Eşim, kız ve ben. Güzelce afiyetle mısırlarımızı yiyelim. Devamında görüşmek üzere arkadaşlar.